Ahmetcan Dündar ve Sıla Dündar testine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ahmetcan ve Sıla'yı ne kadar tanıyorsunuz bunu göreceğiz. Abone olduysanız başlayalım. Ahmetcan Dündar kaç yılında doğmuştur? Sıla Dündar kaç yılında doğmuştur? Ahmetcan'ın doğum günü ne zamandır? Sıla'nın doğum günü ne zamandır? Hangisini daha çok seviyorsun? Ahmetcan mı yoksa Sıla mı, yorumlarda belirt. Ahmetcan ve Sıla nerelidir? Sıla'nın boyu ne kadardır? Ahmetcan'ın boyu ne kadardır? Ahmetcan ve Sıla'nın videosuna konuk olacaksın. Ama kanala abone olmalısın, kabul eder miydin? Ahmetcan ve Sıla ne zaman içerik üretmeye başladılar? Ahmetcan ve Sıla'nın en yakın erkek arkadaşı kimdir? Ahmetcan ve Sıla'nın en yakın kız arkadaşının adı nedir? Hangi üçlüyü daha çok seviyorsun? Ahmetcan'ın şu anda Instagram'da kaç takipçisi var? Sıla'nın Instagram'da şu an kaç takipçisi var?
Sıla ve Ahmet'le tanışacaksın ama videoyu beğenmelisin, kabul eder misin? Sıla ve Ahmet hangi kategoride video çekiyorlar? Ahmetcan'ın TikTok'taki kullanıcı adı nedir? Sıla'nın TikTok'taki kullanıcı adı nedir? Hangisini daha çok seviyorsun? Feride mi yoksa Yaren mi? Ahmetcan ve Sıla hangi şehirde yaşıyorlar? Ahmetcan hangi takımı tutuyor? Sıla'nın gözleri hangi renk? Ahmetcan'ın gözleri hangi renk? Hangisini tercih edersin? Fenerbahçe mi yoksa Galatasaray mı? Ahmetcan'ın kiminle sevgili olduğu söyleniyor. Sıla'nın video paylaşmaya başladığı ilk dönemde saçlarını hangi renkte boyamıştı? Hangisini tercih edersin? Sıla mı yoksa Yaren Alaca mı? Sıla YouTube kanalını hangi yıl açtı? Ahmetcan'ın en sevdiği çizgi film karakteri hangisidir?
Sıla ve Ahmet'in en çok zaman harcadıkları uygulama hangisidir? Hangisini tercih edersin? Mete Kayagil mi yoksa Ahmetcan Dündar mı? Ahmetcan hangi üniversitede okudu? Sıla hangi burç? Ahmetcan'ın ilk şarkısının adı nedir? Hangisini daha çok yemeyi seviyorsun? Ahmetcan'ın burcu nedir? Ahmetcan Dündar ve Sıla Dündar testini beğendiysen kanala abone olup yorum yapmayı unutma.